Hoş geldin Evrim abi.
Hoş bulduk Mehmetciğim.
Biraz hastasın sanırım.
Vallahi hastayım, sorma.
Evet, bugün
Pazar günü festivalde, Mandalina Festivali'nde soğuğu yedim. Sonra da hastalandım. O yüzden de çekim bir gün geciktirdim. Kusura bakmayın.
klasik soruyla başlayayım mı? Kaçıncı bölümdeyiz diye.
on altı olması lazım.
<laughs> Evet, on altıncı bölümdeyiz.
on altı diye hatırlıyorum.
Başlıyorum sorularıma.
Tabii ki başlayabilirsin.
Mandalina Şenliği'nde büyük bir protokol krizi yaşandı.
Evet.
Yani adeta yürüyüşte birbirine ezen siyasetçiler gördük.
Evet.
Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Valla hani tecrübe, herkes bana korteje gelecek misin dediler. Dedim ki orada millet birbirini ezer, ben dedim en güzeli festival alanında bekleyeyim dedim. Öyle bir şey olacağını bekliyordum açıkçası. Seferihisar siyasetinle alakası olmayan da birçok insan da geldi oraya. Aynı partinin adayları arasında birbirleriyle selamlaşmadıklarını gördük. Nezaketsizlik gördük. Bir ara Seferihisar Belediye Başkanı kortejin dışında kaldı. Sonra içeriye alındı. Yani şöyle söyleyeyim sana, Büyükşehir Belediyesi'nin ve Seferihisar Belediyesi'nin sağduyulu insanları sayesinde büyük bir olay çıkmadan bu kriz önlendi ama görüntü hiç hoş değildi.
Ben yine buna biraz bağlantılı bir sorum olacak. Ee, C H P Narlı, Narlıdere aday adayı Fulya Alçay mevcut belediye başkanı ziyaret ederek başarılar diledi. Mandalina Şenliği'ndeki protokol krizinden sonra bunu gündeme getirmek istedim. İki tezat görüntüydü açıkçası.
Evet. Yani ben de haberlerden takip ettim. Fulya Hanım'dı değil mi?
Evet.
Fulya Hanım aday aday dosyasını alıyor. Çiçeğiyle, çikolatasıyla belediye başkanına gidiyor. Ziyaret ediyor. Demokratik bir yarışın içine gireceğiz. Öncelikle sizi ziyaret etmek istedim diyor. Ve bu süreç içinde sizi yıpratacak da hiçbir şey yapmayacağım. Sadece kendimi tanıtacağım diyor. Bir böyle bir çok güzel estetik, çok anlamlı bir duruş. Bir de protokol krizinde dirsek birbirine dirsek atan bizim adaylarımız. Narlıdere seçmeni şanslıymış. Biz onlar kadar şanslı değiliz herhalde. Böyle olabiliyormuş demek ki. Yani mevcut belediye başkanına çiçeğinle, çikolatanla gidip hani bir demokratik bir yarışın içine giriyoruz. Bir şekilde yarım elma gönül almadır bu. Bence çok Fulya Hanım'ın yaptığı çok hoş bir davranış. Bizim Seferihisarlı siyasetçilere de örnek olur inşallah.
Kadın adayları görmek istiyoruz diyebilir miyiz bir de?
Kadın adaylı.
<laughs> Aynen öyle.
Güçlü kadın adaylı. Sadece kadın olmaları yeterli bir şey değil.
Kesinlikle öyle.
Cinsiyetçilik olmasın ama güçlü kadın adayları, siyaset yapabilecek kadın adayları tabii ki siyasetin her arenasında, her partide görmek istiyoruz.
M H P'den Ümit Avcı'nın adaylığı siyaseti nasıl etkiler? M H P'den aday gösterilmesi, AK Parti'den aday gösterilmemesinin artı ve eksileri nedir?
Şimdi zaten Cumhur İttifakı bunlar. Yani AK Parti'den veya M H P'den gösterilme kararı iki partinin kendi arasında vereceği bir karar ama tahminim şu. Ümit Avcı hem Ürkmez bölgesinde, Doğanbey bölgesinde güçlü bir ailenin ferdi. Sevilen de bir sima. Geçen dönemde AK Parti'den aday adayı dosyası almıştı. AK Parti'ye bir antipati olduğu için burada M H P adayı gösterilirse daha fazla oy alacağına dair bir inanç. Doğru olabilir bu. Yani çünkü AK Parti C H P seçmeni bir ara, yani karşılaştıklarında zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimini beğenmeyen bir insan karşıda AK Parti'yi gördüğünde yine de AK Parti gelmesine Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verebiliyor. Ama M H P burada biraz bu dengeleri değiştirebilir. Evet. Da geçen seçim çok fazla tanınmıyordu ama Bu dönem artık bu beş sene içinde bir iş adamı olarak da bir siyasi olarak da tanındı. Aday gösterilir mi bilmiyorum ama dengeleri yerinden oynatabileceğini tahmin ediyorum az çok.
Biliyorsun Ahmet Aydın kısa bir süre önce ameliyat oldu. Toplantılara da tekerlekli sandalyeyle katılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sence Ahmet Aydın aday olacak mı?
Şimdi tahminden öte bir bilgi vereyim öncelikle. Ahmet Aydın genel merkezden, ilden ve buradaki çalışma arkadaşlarından yirmi Ocak'a kadar izin istedi. Hem sağlık durumunu hem de önüne gelen doneleri değerlendirip yirmi Ocak'ta karar verecek. Ben daha önce biliyorsun Ahmet Aydın'ın aday olmayacağını iddia etmiştim. Hala da aynı fikirdeyim. Ama yirmi Ocak'a kadar da bir izin istemesi, kafasında zaten başkanlık adaylığı vardı, bunu biliyorduk. Bir şeylere bakacak. O da muhtemelen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayının açıklanmasını, bununla beraber Seferihisar'da C H P'nin adayının belirlenmesi, o C H P'nin içindeki şu an karmaşadan başka partilerden başka adaylar çıkacak mı? Bunları gözlemlemek isteyecektir. Her AK Parti ve M H P tarafında aday gösterilmeyi düşünen insan gibi. Gayet doğal bir süreç bu. Şartların uygun olduğunu görürse ki e, sağlık durumu da aslında hemen hemen yirmi Şubat'a kadar, on beş Şubat'a kadar e, tekerlekli sandalyeden kalkmaması, hareket etmemesini gösteriyor. O yüzden zor bir süreç. O yüzden aday olmayacağını düşünüyorum açıkçası. Ama bir taraftan da demek yirmi Ocak'a kadar bir planı var, bir hesabı var. O da gayet doğal. Yani bekleyecek o süreyi. O sürenin sonunda karar verecek. Ben de olsam öyle yapardım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını görmek isterdim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden bir küskünlük çıkıp onlardan birileri başka yerde Zafer Partisi'nde, Millet Partisi'nde aday olacak mı? Ona bakmak isterdim. İYİ Parti ne yapacak ona bakmak isterdim. E, son güne kadar bekleyecekler anladığım kadarıyla. Durumunu gösteriyor.
Geçen programda AK Parti ile ilgili sessizliğin Hamit Nişancı'nın ne yapacaklarını bilmedikleri için olduğu yönde duyumlar vardı.
Hamit Nişancı'nın ne yapacağını, ya daha doğrusu Hamit Nişancı ne hamle yapacak, aday olacak mı olmayacak mı demiştik.
Aynen. Onunla ilgili duyumlar vardı.
Evet.
Aynen. Yani şu an Hamit Nişancı'nın pozisyonu netleşti mi?
Yok, Hamit Nişancı'nın pozisyonu netleşmedi. Ama Hamit Nişancı e, daha çok aday olmayacağını söylüyordu. Aday olmayacağını, birilerini destekleyeceğini söylüyordu. Benim e, vücut dilinden ve kısa bir konuşmamdan aldığım algı, e, Hamit Nişancı siyaseten boş durmayacak. Yani boş duruyormuş gibi görünüyor ama durmayacak. E, aday da olabilir. Bir adayı da destekleyebilir. Ekibiyle birlikte belli toplantılar yapıyor. Ee, onunla birlikte çalışan kadınlar belli toplantılar yapıyor. Kendisi de belli görüşmeler yapıyor. Ee, illa aday olacak demiyorum ama aday olmayacak da demiyorum. Ama mutlaka Siyasetin bir yerinde olacak. Aday olmasa bile bir adayı destekleyecek. Belki de aday olacak. Kişisel tahminim ben aday olacağını düşünüyorum.
Yani son dakika golü diyebilir miyiz her türlü?
Ee, yani o da aynı şekilde şeye bakacak, şartlara bakacak. Ee, Seferihisar, yani Hamit Nişancı'nın bir Seferihisarlık tarafı vardır. Bunu herkes bilir.
Evet.
Böyle bir destekte bulunabilir. Ee, ama emin ol onun destek vereceği kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olursa Cumhuriyet Halk Partisi'ne aday belirleyen insan olur. AK Parti M H P tarafından bir hamle gelebilir. İYİ Parti tarafından bir hamle gelebilir. Yani şu an oraları aslında kafamda bazı şeyler var, tam oturtmadım. Ama şunu söyleyebilirim. Zannedildiği gibi Hamit Nişancı köşesine çekip, çekilip, bekleyip Allah Allah bu seçimde neler oluyormuş biz de dışarıdan bakalım demeyecek. O net, onu net bir şekilde söyleyebilirim.
Ben aday olmayacağını düşünüyorum açıkçası.
Aday olmayacağını düşünüyorum.
Aynen. Başkasını destekleyeceğini düşünüyorum.
İhtimaller dahilinde ama hani şöyle bir beklenti vardı ya, Hamit Nişancı bu seçim hiçbir şeye karışmayacak, kenarda duracak, birisi birisi belki birisini destekler, belki de kenarda durur diye. Kenarda durmayacak.
Peki geçen seçim nasıl olmuştu? Son dakika mı çıkmıştı aday?
Ee, geçen seçimde önce Serdar Kısağan'ın adı çıkmıştı. Ondan sonra Hamit Nişancı aday olmuştu.
Ee,
yüzde kırk dörtte oy almıştı.
böyle bir şey yaşayabilir miyiz? Böyle bir senaryo?
Yaşayabilir. Ama parti aynı olmayabilir.
Bence
Okul mu kız burası? Söyleyeceksen söyle. Parmak da kaldırın bari.
Bence Ahmet Aydın adaylığını koymazsa Hamit Nişancı adaylığını AK Parti'den koyacak. Benim fikrim ve düşüncem bu.
Yok, katılmıyorum. Yani Hamit Nişancı'nın Hamit Nişancı'nın siyaseti biri böyle yaparsa böyle yaparım, böyle yaparsa böyle yaparım değil. Hiçbir zaman da olmamıştır. Ee, biraz bilgim var, biraz da öngörüm var bu konuyla ilgili. İleriki bölümlere saklayalım onu.
Daha geçen yıl İzbeton tarafından sıcak asfalt serimi yapılan Tuzla Caddesi'nde bu yıl yine İZSU baştan kazarak onlarca liralık yatırım yapılan yolu tekrardan kazıyor.
Hı hı.
Yani bu konu hakkında görüşlerin ne senin?
Valla herhalde kendi durduk yere kazmamış. Bütün devlet yatırımlarına olduğu gibi bakış açım aynı. Ee, Güzelbahçe Seferihisar yolunu yedi ya da sekiz defa falan yaptılar. Ben ilk açılışına gittim. Tayyip Erdoğan başbakandı. Sonra Cumhurbaşkanı iken tekrar yapıldı. Arada birçok kez yapıldı. Ben bu tarz yatırımları bir kere yapma taraftarıyım. Ondan sonra çünkü gerçekten savurganlık. Yani çocukluk yıllarımızda işte lüzumsuz ise söndür, işte suyu kapat falan. Bunlar bile aslında milli değerlere sahip çıkmak anlamında çocuklara öğretilen şeylerdi. Ne yazık ki bu paralar hepimizin parası. Hep, yani bak hepimizin parası. Ciddi anlamda bir savurganlık var burada. Bu işin şöyle olması lazım. Bir yıl önce bu yolu kim yaptı? Hangi firma yaptı?
Veya kim, hangi Büyükşehir Belediyesi'nin hangi birimi yaptı ve bu yol bir yıl içinde ya da altı ay içinde nasıl bozuldu? Sıcak asfalt yapıyorsun çünkü sen ciddi maliyetli bir iş yapıyorsun. Eksik varsa, teknik anlamda bir şeyler eksik yapıldıysa, zarara uğratıldığı için dava açılması lazım o çalışanlara veya ihale edilen şirkete, kimse. Çünkü her sene yol yapmak, aynı şekilde sıcak asfalt yapmak gibi bir lüks yok. Öyle bir öyle bir para da yok yani. Büyük bir savurganlık var burada. Ama dediğim gibi işte Güzelbahçe Seferihisar arasındaki yol on ikinci veya on üçüncü kez yapılıyor. Yani bunu bir defa düzgün yapmak gerekirken, adam akıllı yapmak gerekirken, çünkü kimseye bedel ödetilmiyor. Kimseye dava açılmıyor. Kimseye yaptırımda bulunulmuyor. O yüzden de kimse de umursamıyor. Umarım bundan sonra bu tarz işlerde nasıl bakıyor biliyor musun siyasetçiler? Yani ne ayranımız dökülsün ne de başımıza arzu edilmeyen olaylar gelsin şeklinde bakıyor yani, anladın mı? Bir şekilde bu düzen böyle gidiyor. Yazık ama. Çok yazık. Gerçekten çok yazık yani. Bütün İzmirli'nin hakkı var orada. O parası var orada yani sonuçta.
Aynen öyle.
Benim bir sorum var abi.
Buyurunuz Fadime Hanımcığım.
Abi bizim WhatsApp ihbar hattımıza bir bilgi düştü.
Evet.
K P S S sınavına hazırlanan birçok kişinin olduğunu ve bunun için işte e, Alsancak, Balçova ya da diğer semtlere gidip geldik. Böyle kursların olmadığını dile getirdiler. Bunu Seferihisar'ın eğitim ve öğretimin eksikliği diyebilir miyiz?
K P S S ile ilgili kurs merkezi mi istiyorlar?
Evet.
Yani eksikliği mi? Evet eksikliği ama bu da arz talep meselesidir. Yani elli tane bu konuda kurs alacak birisi olsa mutlaka bu kurs açılır. Ama yani bu bir talep, bununla ilgili gerçekten bir ihtiyaç olsa açarlar. Para kazanacak insanlar çünkü neden açmasınlar?
Yani
Demek ki o kadar fazla talep yok. O birkaç kişinin bence problemi. Ya da İzmir'dekiler zaten var, gelip gidiyorlar. Yani burada özel kurumlar açar böyle bir ihtiyaç olsa zaten.
herhangi bir dilekçe vesaire şey vermelerine gerek var mı? Milli Eğitim Bakanlığı.
Özel kurum, Milli Eğitim böyle bir kurs açamaz.
Hmm.
Fadimeciğim, hani soruyu soruyorsun ya, biraz da bilgi olmak, bilgi olması lazım. Milli Eğitim'in böyle bir kurs açma durumu yok. Halk eğitim belki olabilir. Halk eğitimde on iki kişinin altında kurs açmaz. Özel dershanelerin bununla ilgili kurs açması lazım. Onları da böyle bir talep gelse zaten on beş tane yirmi tane öğrenci olsa açarlar zaten.
Seferihisar'da şu anda doksan bin dönüm kullanılabilir tarım alanı var. Hı hı. Ama biz bunu sadece elli beş bin dönümünü kullanıyoruz. Bu elli beş binin de abi yüzde otuz üçü mandalina, geri kalanı zeytin.
Hı hı.
Biz
otuz beş bin dönüm arazi boşta yani.
otuz beş bin dönüm arazi boşta.
Hı hı.
Mandalina şu an para etmiyor. Çiftçi satamıyor. Ee,
Satıyor da istediği fiyatı alamıyor.
abi çok düşük rakamlar.
Evet.
Çoğu da satamadı ama şu anda. Seferihisar'da tarımın kaderi ne olur abi? Seferihisar'da üretim bitiyor artık yavaş yavaş.
Sene söyleyeyim tam sana da yanlış olmasın. iki bin üç iki bin dört senelerinde bir tane ilçe tarım müdürü geldi buraya. Dedi ki kardeşim Seferihisar'ın şeyi bitiyor artık. Mandalina ağaçları eski. Nar, enginar, sakız ağacı gibi ağaçlara yönelmeniz lazım. Bununla ilgili de biz tarım olarak da fidan fide sağlarız.
Ee, dedi ama hatta sizin burada kooperatifleşmeniz lazım, işte zeytin üretim fabrikası kurmanız lazım. Ee, bazı şeyler de yapıldı. O dönemde Kaymakam Mehmet Gödekmerdan vardı. Mehmet Gödekmerdan öncülüğünde Beylerköy'ünde bir zeytinyağı sıkma fabrikası açıldı. Birçok toplantı yapıldı ama e, mandalina'nın rahatlığından dolayı bizim tarımımızda uğraşan insanlar mandalinadan uzaklaşmak istemediler. Çünkü mandalina'nın rahatlığı ne? E, birçoğu birini tutuyor, tarlası bahçesine baktırıyor. Malı da geliyor, tüccar topluyor. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir tarım yok. Yani başka yerlerde git İç Anadolu'ya, git Doğu Anadolu'ya. Kendin atarsın gübresini, her şeyini. Malı da kendin toplarsın, götürürsün, teslim edersin, satmaya çalışırsın. E, rahat olduğu için de kimse mandalinadan vazgeçmedi. E, mandalina da dalında şey sıkıntılı bir meyve. Yani her türlü iklimden etkileniyor ve e, iklim krizi denilen şey de artık yavaş yavaş biz Antalya, Alanya bölgesinin iklimi bize gelmeye başladı ve kayıyor. E bu da mandalina'nın bu anlamda çok fazla Seferihisar için söyleyeyim, Ürkmez Gümüldür'de dahil çok barınamayacağı anlamına geliyor. Alternatif tarımı mutlaka dönmeli, dönmesi lazım. E bunu da tabii ben buradan bununla ilgili ahkam kesebilecek bir insan değilim. Sadece o dönemdeki toplantılara gitmiş o kadarcık bir bilgim, bilgiyle konuşuyorum. Tarım Bakanlığı, İl Tarım Müdürlüğü, İlçe Tarım Müdürlükleriyle alternatif tarım ne olabilir diye bakmaları lazım ama her zahmetsiz bir tarım isteniyorsa o mümkün değil. Ya mandalina dışında yok çünkü. Gelsin tüccar senin malını senin ağacından toplasın, sana para ödesin falan. Yani bir tütün işçilerinin, bir pamuk işçilerinin veya o tarla sahiplerinin neler yaptığına bakarsan tarım zor bir iş. Kolay değil. Ee, ama alternatife mutlaka yönelmesi lazım. Alternatif olursa ve insanlar para kazanırsa emin olun otuz beş bin dönüm arazi hemen dolar. Para kazanamadığı için insanlar ekmeyeyim daha iyi diyor, zarar edeceğine diyor. Ama bir süre sonra da yazık o alanlar gidiyor ve dediğin gibi bir gıda krizi var. Gödek Merdan başarılı bir kaymakamdı. Zaten ödülünü de aldı. Bodrum kaymakamı oldu. Sonra yürüdü gitti. Yani işte sadece koltuğunda oturursan kaymakamlık makamında önüne gelen dosyalara bakmadan imza atarsan işte önce küçük ilçeye, daha küçük bir ilçeye gidersin. Sonra seni merkeze çekerler, müfettiş yaparlar. Ama ekstra şeyler yaparsan, çalışırsan yukarılara çıkarsın. Mehmet Gödek Merdan da burada görev yaparken yılın kaymakamı seçilmişti. Bak, yılın kaymakamı seçilmişti bütün kaymakamlar arasında. Demek ki çalışan insan takdir ediliyor. Ona göre de belli yerlere geliyor. Yöneticilerimize de buradan selam olsun. İnşallah dikkate alırlar.
Seferihisar'ın en şanslı dönemiymiş herhalde o dönem.
Yani benim gördüğüm öyleydi. Evet. Tarım anlamında öyleydi. Mehmetciğim, şey geliyor, yorum geliyor.
Evet.
Yorum bize özelden de geliyor. Ee, sadece abone sayısı az benim gördüğüm. İzlenme sayısı da gayet güzel. Biz tabii ki daha yukarıya rakamlara çıkalım isteriz. Ee, istihbarat da sağlıyor insanlar. Ben her zaman söylüyorum. Yani bu anlamda teşekkür ederim herkese. Abone sayısı biraz az. Abone sayımızı yükseltsinler. Lütfen abone olsunlar.
Evet, izleyip gitmesin insanlar.
Aynen. Abone olsunlar. Bir de beğeni butonuna var. Teşekkür ederim hepinize.
Teşekkür ederiz.